Zaman can çekişirken akrep yelkovan arasında bir adım öteye gidemezken geceden ay ışığını çekerken sinesine, yıldızlar çekilirken kuyu karanlıklara, hüzün bakır bir çaydanlıkta demleniyordu. Ve ben son sigaramdaki dumanları da hapsediyordum içime. Saat 12'yi 5 geçiyordu. Ekmek bıçağında dilimleniyordu ömrüm. Masum, yalın ayak çocukluğum, umudun kıyısından geçmeyen gençliğim ulu orta seriliyordu harami sofrasına. Düş bahçelerim yağmalanıyordu. Herkes payına düşeni alıp giderken bütün kimsesizliğimle, bütün çaresizliğimle, bütün çıplaklığımla kalıyordum karanlığın koynunda. Üşüyordum, üşüyordum, tepeden tırnağa buz kesiyordu yalnızlık. Saat 12'yi 5 geçiyordu. Düşlerimle şafağı sökmek isterken karanlığın göğsünden gün ağarıyordu saçlarıma tel tel. Raylarımdan çıkıyordum, vagonlarım kopuyordu birbiri ardına savruluyordum. Bir cinayete kurban gidiyordum, kaza süsü verilmiş, faili meçhul bir örüm biçiliyordu terzi masasında. Bir tabuta çivileniyordum. Saat 12'yi 5 geçiyordu.
Çocuklara sıkılan bu kurşunların bir gün sizlere dönebileceğini bilin isterim. Sizi de vurur bir gün acılar, seni de vururlar bir gün ey acı. Seni de vururlar bir gün ey acı. Seni de vururlar bir gün ey acı. Uçuşup durduğun kanatlarından sazın, sözün, türkülerin tükenir. Ellerin koynunda kala kalırsın. Şakaklarına kar yağıyor bilesin ey acı. Gül açan yüzlerimizde güveriyor rengin senin de. Biz seni ta eskilerden tanırız. Hani göğüslerimize taş olur inerdin, avuçlarımızda Hira dağıydın. Alatların tan yerine ayarlanmış yelelerinde Akdeniz rüzgarlarına karışan sendin. Biliyorum, hiçbir tarih yazmayacak ve bir sır gibi kalacak yakılan kitaplarda. Göbek bağı anasından henüz çözülmemiş bebelerimize mitralyözlerin Washington'dan ayarlandığını biliyorum. Seni de yakarlar bir gün ey acı. Bir taptuk kul gözlerinden vurursa parmakların eğri ağaç tutamaz. Çığlıkların çağlar aşar duymazsın. Ve ben biliyorum. Örümceği, mağarayı, güvercini, asayı ve İbrahim'in baltasını ben biliyorum. Nereden başladı bu kesik dans ve bu dansa karşı afyonlanmış hecin yüzlü insanlar kim? Kim kimin yanında, kim kimin karşısında meclis kürsüsünden konuşan bu adam kim? Üsküdar Kız Lisesi'nde okuyan genç kız çantasında kimin fotoğrafını taşıyor? Kadıköy vapurunda sigara tüttüren delikanlılar neden gülüyorlar ki?
Seni de vururlar bir gün ey acı. Filistin'de sapan taşlı çocuklar. Dalın, kolun, fidelerin budanır, kuru bir kütükle kala kalırsın. Öyle bakmayın balkonlarınızdan, Fırat Nehri ayrılık çıbanına tutuldu, damarlarımızı yırtıyor. Tuna Nehri onulmaz boşnak sızıları pompalıyor yüreğime. Plevne türküleri ağıtlara dönüşürken Çeçenya'da yiğitler inancın, emeğin ve aşkın kılcal damarlarına ulanıp sustular. Ve ne Bağdat'tan, ne Şam'dan, ne Mekke'den, ne Diyarbekir'den, ne İstanbul'dan, ne Buhara'dan bunca telefon direğine rağmen kimse kimseyi duymuyor. Seni de vururlar, seni de vururlar bir gün ey acı. Halepçe'de soldurulmuş gül gibi bu sevdaya düşsen sen de yanarsın. Suskun, sıcak, uzun yaz geceleri. Ve siz, ey analar, hani siz gecelerinizi böler, çocuklarınıza ninniler söylerdiniz? Hani siz fatihler doğururdunuz? Gelin kızların giysileri kirletildi, çocuklar hep yetim kalıyor. Elem yecidke yetimen fiava. Ve ben biliyorum, ben biliyorum İstanbul'un, Bağdat'ın, Diyarbakır'ın, Mekke'nin, Buhara'nın birbirine nasıl bağlandığını, nasıl çözüldüğünü sonra. Ey insan, ey insanlık ayağa kalk.
Kolları ve bacakları budanmış delikanlıları, boyunları gövdesinden ayrılmış insanları, gözleri uyur gibi kapanmış kan pıhtıları içindeki bu çocukları gelişmiş laboratuvarlarınızda dikkatle inceleyin. Ve bir gün bu dünyaya gül bahçesine dönecek, gül bahçesine dönecek. Bu dünya bir gün gül bahçesine dönecek, bunu böyle bilin, unutmayın. Kalkın, ayağa kalkın, ayağa kalkın. Hayatımda ilk kez birisi bana kendine çok dikkat et dedi. Anlamış onun kalbini taşıdığımı herhalde. Rastgele yürürken aklına geleyim, sızlasın için. Zaman sen olmayınca geçmiyor, sen olunca da yetmiyor. Üşüyorsan söyle, seni bir kat daha seveyim. Bak, papatya mevsimi geldi. Mevsimlerden papatyayı severim. Sonra seni, sonra yine seni ve hep seni. Kim istemez mutlu olmayı? Ama mutsuzluğa da var mısın? Çık gel bir kez daha beni bozguna uğrat. Ben güzel değil miydim? Neden kuş koymuyorlar yoluma? Ben sana kızsam kendime küserim. En çok sesini ararım. Gözlerinse asılı bıraktığın yerdeydi. Gözlerini sildi zaman dedim ya, Eylül'dü. Savruluşu bundandı kimsesizliğimizin. Sonra dalgalar geldi dile. Sonra bir mavilik aldı her yerimizi. Nasıl hatırlıyorsan dünyayı öyle.
Kötülüklerin büsbütün egemen olduğu namussuz bir çağ bu, biliyorsun. Hasret kalmışız yüreği güzel insanlara. Bazen sadece yorgun oluyor insan. Ne küs, ne yalnız, ne de aşık. Ama sen yine de gitme. Gidersen peşinden gelmem. Ama kalırsan bu masalın sonunu birlikte öğreniriz. Meğer ne çok canı yanarmış insanın baktığı yerde göremeyince görmek istediğini. Bir gün aklına gelecek olursam bana şiir ısmarla. Eylül'ü konuşalım, Eylül'ü konuşalım. Evet sevgili şiir dostlarım, yine sizlerle bir şiirimi paylaşmak istiyorum, kendi şiirimi. Şiirlerimi dinlemek istiyorsanız lütfen abone olalım. Teşekkür ediyorum. Seni benden alan geceye isyanım var. O yüzden sevmiyorum karanlığı, sevmiyorum yağmurları. Üşüyorum, titriyorum, korkuyorum, çok korkuyorum deli gibi. Tam sırtımdaki yaraları iyileştirirken bir yarada sen açtın sırtımda. Oysa ki kalbimin içine kazımıştım seni. En sıcak yerinde aşkımız üşümesin diye.
Şimdi sırtıma sen kendi ellerinle kazıdın adını. Sen kendi ellerinle kazıdın kalleş yazını. Oysa ki kalbimin içine kazımıştım seni be insafsız. En sıcak yerinde tuttum seni. Aşkımız üşümesin diye. Bahar geldiğinde çiçeklerden taç yapardık. Kuşlar gibi şakırdık aşkımızı. O yüzden sevmiyorum baharları, çiçekleri, kuşları. Üşüyorum, titriyorum, korkuyorum. Ulan, ulan sen benim sevdiğim her şeyi aldın be elimden. Ulan sevgiyi götürdün benim ta yüreğimin derinliklerinden. Herkes bana kalpsiz diyor. Nalet diyor, berduş diyor. İnsanları sevmediğim için. Tam sırtımdaki yaraları iyileştirirken bir yarada sen açtın sırtımda. Oysa ki kalbimin içine kazımıştım seni. En sıcak yerinde aşkımız üşümesin diye. Şimdi sırtıma sen kendi ellerinle kazıdın adını kalleş diye. Gelme, görmek istemiyorum seni. Son pişmanlık elde etmez tüm içimizdeki bu sevgiyi. Geriye getirmez hiçbir şeyi. Senden, senden korkuyorum. Senin adını duyduğumda üşüyorum, titriyorum, titriyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum şiirimi dinlediğiniz için. Şiirlerimin devamını dinlemek için lütfen ne tür şiirlerden hoşlandığınızı yorumlara yazın. Ben de kalemimi gayret göstereyim. Hayırlı akşamlar.